Yediğimiz yemekten, içtiğimiz sudan, teneffüs ettiğimiz havadan daha çok muhtaç olduğumuz bir peygamber bilgisiyle karşı karşıyayız. Sevgili peygamberimiz buyururlar ki sizin en hayırlınız hanımlarına karşı en iyi davrananlarınızdır. Sizin en kötüleriniz hanımlarını dövenlerinizdir. Müslümanlar, ben de dahil bu hadisle alakalı birçoğumuz sınıfta kaldık. Kadınlarımıza iyi davranma noktasında, kadınlarımızın yüzlerini güldürme noktasında, kadınlarımıza karşı adilce davranma noktasında bu hadisle alakalı biz çoğumuz gerçekten sınıfta kaldık. Çünkü kadınlarımıza karşı hiç iyi davranmıyoruz. Onları kırıp döküyoruz. Onları incitiyoruz. Onların dünyalarını zehir zindan ediyoruz. Bakın bir hadis daha okuyayım. Sevgili Peygamberimiz buyururlar ki sizden biriniz akşam eve geldiği zaman kapıyı çalar ya da zile basar. Hanım kapıyı açar. Efendi güler yüzle hanımının yüzüne bakarsa, hanım da güler yüzle kocasının, efendisinin yüzüne bakarsa o gün sabahtan akşama kadar her ikisinin de işlediği günahlar bağışlanır. Allahu Ekber. Devam ediyor Peygamberimiz. Eğer efendi bir selam verir, Esselamu aleyküm ve rahmetullah der. Hanım da kocasının selamını alır, ve aleyküm selam derse o hafta içinde her ikisinin de işlediği günahlar dökülür. Devam ediyor. Eğer koca el uzatır, hanım da el uzatır, bir müsafaha, bir tokalaşma gerçekleştirirlerse o ay içinde işlediği tüm küçük günahlar dökülür. Ya galiba affedilecek günahımız mı yok? Yoksa günahlarımızın affına ihtiyacımız mı yok bilmiyorum. Don yağı gibi giriyoruz evlerimize, don yağı gibi çıkıyoruz. Yani malaklı malaklı, doşşara doşşara giriyoruz evlerimize. Malaklı malaklı, sanki düşmanla karşılaşacakmışız gibi çıkıyoruz evlerimizden. Bu ne ya?